İzleyelim.
Siz kayıt mı yapabilirsiniz?
Evet, şu an kayıtla yapıyorum zaten.
Aa,
yüz altmış sekiz. Burada arkadaşlar e, grafik içerisinde yine bizden bazı işlemler istemiş. Markaların satış yüzdeleri, Trabzon ili satış değerleri, I B M illerine göre satış değerleri, genel satış değerleri. Markaların satış yüzdelerini oluşturabilmek için nereler seçilmiş? Markalar ve markalarla birlikte şuradaki arkadaşlar ortalama değerleri. Gelip burada markaları seçiyorum. Seçtikten sonra C T R L tuşu basılıyken genel ortalamanın altındaki değerleri seçiyorum. Ardından ekle sekmesinden önerilen grafikler, tüm grafikler diyorum. Kitabın sağ tarafında da arkadaşlar hangi kısımlara göre yapılacağı da belirtilmiş. Orayı da takip edebilirsiniz. Bu noktadan arkadaşlar iki B kümelenmiş sütun, tamam diyorum. Tutup bunu sağ tarafa alıyorum. Ardından biraz genişletiyorum. Şuradan arkadaşlar artı kısmından veri etiketlerini göster diyerek üzerindeki değerlerin gözükmesini sağlıyorum. Akabinde arkadaşlar buradan stil kısmından kaç demiş? Stil e, bakıyorum on altıyı şu bölümden seçiyorum. Ve isteğe bağlı olarak da renkte ne yapılabilir? Verilebilir mi? Verilebilir. İstediğiniz bir rengi de verebilirsiniz. Başlığı da markaların yüzdeleri diye belirtiyorum. Devam ediyorum. İkincisinde ise Trabzon ili satış değerlerini sormuş. Markaları alt kısmını seçiyorum. Trabzon dediği için C T R L basılıyken Trabzon'a ait değerleri seçmek suretiyle ekleden yine önerilen grafiklerden gelip arkadaşlar tüm grafikler buradan çubuğu seçiyorum. Çubukta herhangi bir biçim vermiş mi? Bir bakalım şöyle. Ee, kümelenmiş çubuk. Bunu seçip tamamı basıyorum. Şöyle aşağıya doğru alıyorum. Genişletiyorum arkadaşlar. Ardından üzerinde değerler gösterilmiş mi? Gösterilmemiş. Şuradaki arkadaşlar çizgiler görüntülenebilir. Biz bunlara kılavuz çizgileri diyoruz. Artı kısmından kılavuz çizgileri gelip burada işaretlemek suretiyle arkadaşlar şu arka plandaki çizgilerin gözükmesini de sağlayabilirsiniz. Üçüncü grafiğimizde ise ne demiş? I B M'in illere göre satış değerleri. I B M'in dediği için arkadaşlar şu markadan illere kadar olan kısmı seçiyorum.
Ekleden yine önerilen grafikler. Tüm grafikler diyorum. Bu kez pastayı seçiyorum. Pastada üç B pasta arkadaşlar. O da şurada. Tamam diyorum. üç B pastayı şöyle alıp yerleştiriyorum. Ardından arkadaşlar üzerinde yüzde değerleri gözükmüş. Şurada hızlı düzenden yüzdeyi arkadaşlar bulabilirsiniz. Bakın şu düzen altı diye. Bunları bu noktada görüntülemek mümkün. Artı kısmından da isteğe bağlı olarak e, içerisindeki değerler de ne yapılabilir? Gösterilebilir mi? Gösterilebilir. Şurada bakalım farklı olan var mı? Evet, şu olabilir mesela. Şu. İsmi neymiş arkadaşlar? Düzen bir. Düzen biri bu noktada seçebilirsiniz. Üstündeki değerlerde ne yapacaktır? Gözükecektir. Son olarak grafiğimizde ise dört tane e, markanın arkadaşlar bütün illerdeki neyini göstermiş? Değerini. Bu kez markalarla birlikte Trabzon'un altına kadar. Bakın satış toplamlarını seçmiyorum. Şuradan şuraya kadar olan kısmı işaretledim. Ekleden önerilen grafikler, tüm grafikler diyorum. Ne olacakmış bir bakalım. iki B kümelenmiş sütun. Yine iki B kümelenme sütunu seçip tamama basıyorum. Bunu tutup arkadaşlar aşağıya doğru alıyorum. Daha sonraki süreçte bunda ne yapılmış? Gösterge mevcut. Rengi mi değiştirilmiş? Şuradan renk kısmından arkadaşlar rengini değiştiriyorum. Son olarak da grafiklerin arkadaşlar isimleri ne yapılacaktır? Değiştirilecek midir? Değiştirilecektir. Burada da nereyi seçeceğini bu noktada iyi analiz etmemiz gerekiyor.